في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî lehu'l hukmu fis-semâvâti ve fil ard ve lev lem yakbalil müşrikîn. Elhamdülillahi'llezî neccâna mineşşirki ve min ehlihi ve ezellişşirke ve ehlihi ve ezelleşşirke ve ehlihi ve azzel muslimîne ve cundihi. Ve ba'd. Oy kullanmak neden şirktir? Bugün biz bu toplumda yaşayan insanlara oy kullanmanın neden şirk olduğunu, bizim bu yaklaşan seçimlerden dolayı kendilerine neden uyardığımızı, neden bunun büyük bir cürüm olduğunu, dinden çıkaran bir unsur olduğunu, dinden çıkaran bir unsur olduğunu kendilerine halk diliyle kısa ve öz bir şekilde özetlemeye çalışacağız ki Allah Azze ve Celle'nin üzerimizdeki nimetlerine şükretmiş olalım. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bütün müminlere şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhar rasulu belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve in lem tef'al fema bellagte risaleteh. Vallahu ya'simuke minen nas. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Ve in lem tef'al, şayet öyle yapmazsan Rabbinin risaletini ulaştırmış olmazsın. Vallahu ya'simuke minen nas. Sen böyle yaptıktan sonra Allah Subhanahu ve Teala seni insanlardan koruyacaktır. Neden? Çünkü bu davanın gerektirdiği eziyetler vardır. Bu davada sabredilmesi gereken zorluklar vardır. İlim ehli, yakin ehli, Allah Subhanahu ve Teala indirdiği dini bilen, Resulüne hakkıyla iman eden, selefe tabi olan bunu çok iyi bilir. Varaka bin Nevfel rahmetullahi aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gittiğinde dedi ki: لَوْ كُنْتُ مَعَكَ لَمَّا يُخْرِجُكَ قَوْمُكَ فَأَعِينُكَ. Keşke kavmin seni çıkaracağı zaman ey Muhammed senin yanında olsaydım da sana yardımcı olsaydım. Dedi ki اَوَهُمْ مُخْرِجِي, onlar beni çıkaracaklar mı? Dedi ki naam. مَا جَاءَ أَحَدٍ بِمِثْلِ مَا جِئْتَ بِهِ إِلَّا وَقَدْ أُوذِي. Senin getirdiğin gibi bir şey getiren kim varsa muhakkak eziyete uğrayacaktır. Biz de Allah Subhanahu ve Teala'dan ecrimizi bekleyerek bugün üzerimize düşen tebliğ görevini öncelikle kendi nefislerimize, müminlere ve daha sonra bu kavmin içerisinden Allah Azze ve Celle'ye büyük şirkle, büyük küfürle karşı gelen topluma uyarıyoruz.
Bütün müminlerin üzerine düşen görev de Müslüman kardeşlerin kendilerinin yaptığı gibi eziyetlere sabrederek, tağutların eziyetlerine sabrederek bu görevi üstlenip hakkıyla yapmaya çalışmalarıdır. Çünkü Allah Azze ve Celle اِنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Allah zalimler topluluğunu hidayet etmez buyuruyor. Şayet sen ve ben ve başkaları Allah'ın bize ikram etmiş olduğu bir hidayeti anlatmayacaksak, bu insanları uyarmayacaksak bu insanlar nasıl uyarılacaklar? Ve hakeza bir hoca abimizin de söylediği gibi bazı kardeşlerimiz diyor ki ben davet ediyorum ama işe yaramıyor. Bunun bir çözüm olduğunu görmüyorum. Evet, bunun bir çözüm olduğunu görmüyorsan bile davet etmen gerekir. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Beni İsrail'i bize örnek olarak verdi. Ve bütün Kur'an-ı Kerim esasen bizim için örnektir. Allah Azze ve Celle Sebt ashabı, cumartesi gününün yasağını çiğneyenler hakkında buyuruyor ki o uyarıcılar, o cumartesi yasağını çiğneyenleri uyaran uyarıcılar, uyarmayanlar, fakat yasağı çiğnemeyenler de derler ki لِمَ تُنذِرُونَ قَوْمًا اللّٰهُ مُهْلِكُهُمْ. Niçin Allah'ın helak ettiği bir topluluğu uyarıyorsunuz ki? قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz Rabbimize karşı bir mazeret olarak bunu sunacağız. Ki belki de dönerler, akıllanırlar. Hakeza bizim de derdimiz sadece iman etmeleri değil. Çünkü Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala ne diyor? اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Allah Subhanahu ve Teala ise dilediğini hidayete erdirir. Bizim amacımız bu toplumun hidayete erdirilmesi için sebep olmak. Yoksa biz hidayet edici olsaydık ilk önce kendi nefsimiz için daha çok hidayet talep ederdik. Fakat Allah Subhanahu ve Teala'ya tevfik ederek diyorum ki وَبِاللّٰهِ أَسْتَعِينُ وَالتَّوْفِيقُ بِهِ. Rab Subhanahu ve Teala tevekkül ederek söyleyeceğim sözlerin kötülüklerinden, yanlışlarından, hatalarından Allah ve Resulü beridir. Tamamıyla nefsim ve şeytandan kaynaklanmıştır. Musa aleyhisselam Firavun'a gittiğinde ilk başta bu örneği vermek istiyorum ki Müslüman kardeşler de anlasın. Bu oy kullanacak olan ben gerçekten şeriat gelsin veya gerçekten ben demokrasiyi benimsediğim için oy kullanıyorum veya gerçekten ben Müslümanım bunun şirk olmadığını söylüyorum diyen cahillerin gerçekten hiçbir hüccetinin olmadığını beyan etmek için bunu söyleyeceğiz. Çünkü eğer kişi Müslüman olduğunu iddia ediyor, Müslüman olduğunu söylüyorsa bu videoyu dinlemek ve bundan sonra Kur'an-ı Kerim'i açıp araştırmak zorundadır. Araştırmak zorundadır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadiste ne dedi? El ilmu fardun ala kulli muslim. İlim bütün Müslümanlar farzdır. Eğer Müslüman olduğunu iddia ediyorsan bundan sonra oturup araştırman lazım. Hayır, Müslümanlıkla bir alakan yoksa bizim sözlerimiz sana değil. O yüzden Firavun bizim için Kur'an-ı Kerim'de vermiş meselun kebir, büyük bir meseldir. Büyük bir örnektir.
Musa aleyhisselam, ala Resulina aleyhisselam kendisine geldiğinde dedi ki İnni rasulun min rabbil alemin. Ey Firavun, ben alemlerin Rabbinden olan bir elçiyim. Hakikati getirdim. İnni la aqulu alallahi illel hak. Ben bir elçiyim. Allah'a haktan başka hiçbir şey söyleyecek değilim. Firavun ne dedi? La in ittehazte ilahen gayri la ec'alenneke minel mescunin. Eğer benden başka ilah edinirsen ey Musa, seni hapsedilenlerden yapacağım. Hapsedilenlerden yapacağım. Tağutların da biz kardeşlerimize dedik. Nasihat edeceksiniz, uyaracaksınız ve davet edeceksiniz. Özellikle seçimler yaklaşıyor. Ve size Firavunlar aynısını söyleyecek. Eğer bunu terk etmezseniz sizi hapsedeceğiz. Musa aleyhisselam ne dedi? İnni uztu bi rabbi ve rabbikum min kulli mutekebbirin cebbarin la yu'minu bi yevmil ahir. Ben sizin de benim de Rabbime sığındım. Her müstekbir ve ahiret gününe iman etmeyen kişiden. Aynı kardeşlerimiz de bunu söyleyecekler. Aynı kardeşlerimiz bunu söyleyecekler. Kardeşlerimiz aynısını söyleyecekler. Ben Rabbime iman ettim. Sihirbazların söylediğini söyleyecekler iman ettiklerinden. فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاض اِنَّمَا تَقْضِي فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ. Hüküm vereceğin şeyi hüküm ver. Ey Firavun. Ey Firavunlar. Hüküm vereceğinizi verin. Zaten vallahi siz elinizden geldiğiniz sürece bize zarar vermekten geri durmuyorsunuz. Fakat Allah Azze ve Celle ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah Azze ve Celle koruyucu olarak, veli olarak bize yetiyor. Biz ona tevekkül etmişiz. وَمَا لَنَا أَنَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللّٰهِ. Bize ne olmuş ki Allah'a tevekkül etmeyelim? وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا diyor müminler. Ki o bizi doğru yola iletmişken. Ne oluyor da bize Allah'a iman etmeyelim? Ne oluyor da ona tevekkül etmeyelim? İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh'in güzel bir sözünü hatırlamak istiyorum burada. Hatırlatmak istiyorum kardeşlerime. Diyor ki men dakhala fi kalbihi min havfil beşeri şey'in fekâne kalbuhu maridan li'ennel kalbu izâ selime lâ yehâfu illa min rabbi. Kişinin kalbine insanların korkusundan bir şey girerse kesinlikle Rahman'ın korkusu kalbinde azalır ve kalbi hastalanır. Sadece hastalıklı kalpler kullardan korkarlar. O yüzden bizim korkmamız gereken tek merci öyledir. Firavunlar bize Musa'ya söylediklerini söyleseler de Musa'nın hidayeti, Musa'nın yardımı, Musa'nın nasrı Allah Azze ve Celle'nin katındaydı. Allah Azze ve Celle ona vaat ettiğini gerçekleştirdi. Allah Azze ve Celle Resullerine vaat ettiğini gerçekleştirecektir. Biz de bu toplum içinde değerli kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin bize fazlıyla ki ona hamdolsun. Vallahi biz Allah Azze ve Celle hidayet etmeden önce doğru yolun ne olduğunu bilmeyen bu topluluk gibiydik. Biz de şimdi onlara nasihat ediyoruz. Ey kavm! Ey kavm! Dinleyin. İsma'u ve'u. İşitin ve anlamaya çalışın. Vallahi biz sizin hayrınızı istiyoruz. Eğer sizin hayrınızı istemeseydik ne diye çoluğumuz, çocuğumuz, kadınlarımız emniyet altında değilken, kapılarımız kırılırken, bu kadar eziyet görüyorken sizi uyaralım? Neden bu riski alalım?
Ne için alalım? Vallahi sizin tabi olduğunuz sistemin askerleri, o polisleri sabah akşam bizim kapılarımızı kırıyor. Bizim arkamıza insanlar takıyor ve bizim ne yaptığımızı araştırmaya çalışıyorlar. Yaptığımız tek şey ise Rabbun Allah demek. Rabbimiz Allah'tır demek. Nasıl ki Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı kurban kesmemizi, haccımızı, orucumuzu, namazımızı yapıyorsak biz onlara diyoruz ki biz hakimiyeti de Allah'a veriyoruz. Biz hakimiyeti sadece alimlerin Rabbinin olduğuna inanıyoruz. Çünkü hakimiyeti Allah'a veriyoruz demiyoruz. Çünkü zaten hakimiyet O'nundur. وَلِلَّهِ حُكْمُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Yerin ve göğün hakimiyeti Allah'a aittir. Fakat siz bu hakimiyeti nasıl bozduğunuzu ben sarih, açık ve net delillerle anlatacağım size. Ki anlayasınız. Size dolandırmayacağım kelimeleri. Bu Müslüman kardeşlerime yaptığım nasihatimdir. Ey topluluk! Ben size bir misal vermek istiyorum. Eğer akledecek olursanız. Adribu lekum meselen. Sizin için güzel bir misal vereceğim. Anlayacağınız dilden bir misal. Siz, ben Allah için soruyorum size. Müslüman olduğunu iddia eden ve gerçekten İslam'ı bilmeyenlere Allah için soruyorum. Siz kendi evinizde, eşinizin üzerinde başka birinin hakimiyetini kabul eder misiniz? Vallahi kabul etmeyeceksiniz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnnallaha yagar. Allah kıskançtır. Siz kendi evinizde eşinizin üzerinde hiç kimsenin hakimiyetini kabul etmiyorken, bir beşerken, ufacık bir beşerken bile bunu kabul etmiyorsunuz. Yerin ve göğün ve ikisinin arasındakilerin hakimi olan Subhanahu ve Teala Allah'ın nasıl olur da hakimiyetini partilere verdiğine inanırsınız? Nasıl bunu kabul edebilirsiniz? Siz kendi evinizde birinin söz hakkı sahibi olmasını kabul etmiyorken Allah Azze ve Celle dünyanın yaratıcısı odur ki vallahi size de sorsak, o partilere de sorsak, o liderlere de sorsak, o şeyhlere de sorsak hepsi diyeceklerdir ki Allah Subhanahu ve Teala diyor ki وَاِنْ تَسْأَلُهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Eğer sorsan onlara yeri ve göğü kim yarattı diyecekler ki Allah. Eğer soracak olursan kim bu düzeni yarattı? Allah. وَاِنْ تَسْأَلُهُمْ مَنْ يُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Eğer sorsan kim gökten yağmur indirir? Allah. وَاِنْ تَسْأَلُهُمْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Yerden ve gökten sizi rızıklandıran kim? Allah diyecekler. سَيَقُولُونَ لِلّٰهِ. Allah Subhanahu Teala ayetin sonunda diyor ki قُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ. O zaman korkmayacak mısınız? O zaman sakınmayacak mısınız? Allah'ın hakimiyetini beşere tanımaktan vazgeçmeyecek misiniz? Vallahi sizin için nasihat ediyoruz sizlere. Hiçbir çıkarımız yok. Sabah akşam zulüm görüyoruz. Tek isteğimiz Allah Azze ve Celle'nin rızasıdır. Rasullerin dediği gibi. İn ecriye illa alallah. Bizim ecrimiz, mükafatımız sadece Allah içindir. Ve biz şeytanın kardeşleri olmadığımızı söylüyoruz. Siz de Allah'ın hakimiyetini sadece Allah için tanıyın ve şeytanın kardeşleri ona olmayın.
Çünkü Allah'ın hakimiyeti Kur'an-ı Kerim'de açık ve nettir. Rabbimiz Subhanahu ve Teala açık, bakın. Hiçbir tahrif, hiçbir ta'dil, hiçbir teşbih, temsil yok. Diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim Allah'ın indirdiği ile hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Hepimiz biliyoruz ki Allah'ın indirdiği şey Kur'an-ı Kerim'dir. Bakın mürciyesi bile Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemenin küfür olduğunu söylüyor. Fakat küçük küfür olduğunu söylüyor ki ümmetten kimse böyle bir şey söylememiş. Dolayısıyla Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek ittifakla küfür olan bir şeydir. Kimse bunun küfür olduğunu reddetmiyor. Size de bugün ey topluluk Allah için araştırmak gerekmez mi? Kendi hakimiyetiniz üzerinde size bir örnek verdim. Teşbihte hata olmaz. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala Şura suresinin birinde diyor ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elehum alihetun şera'u lehum mined-dini ma lem ye'zen bihillah. Onların dinde kendilerine şeriat yapan, kanun yapan ortakları mı var Allah'ın izin vermediği? Allah için kim size kanunlar yapıyor? Kim sizi yönetiyor? Sizin kanunlarınızı, hayat nizamınızı kim belirliyor? Bu nasıl bir inanç? Ey Müslüman olduğunu iddia eden insanlar, ne zaman nefsinize acıyacaksınız? Kanunlarınızı yapan beşeri sistem, parlamenter sistem, demokrasiye inanıyorsunuz. Demokraside kanunları insanlar yapar. Demokraside, bakın ben size açık misaller vereceğim. Demokraside zina helaldir. Bu ülkede 90'a yakın genel evi vardır. Hanginiz eşi için buna razı olur? Veya kızı için? Veya annesi için? Eğer toplumda hiç kimse buna razı olmuyorsa bunu yapan kim? Bunu isteyen kim? Bunu şeriat yapan kim? Devletten başkası değildir. Ne zamana kadar bu devlete oy kullanarak kanun yapma yetkisini tanıyacaksınız? Ve nasıl bu kanun yetkisini tanıdığınız halde Allah'ın kitabına inananlar olduğunuzu iddia edeceksiniz? Rabbimiz Subhanahu ve Teala kitapta buyurmuyor mu? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la teqrabu zina innaha fahişeten ve makta. Zinaya yaklaşmayın. O pis bir iş ve Allah'ı gazaplandıran çirkin bir yoldur. Hakeza ve la teqrabu zina innaha fahişeten ve sa'a sebila. O çirkin bir yoldur. Alın, Allah yasaklamış. Sizin tabi olduğunuz parlamenter demokratik sistem, oy verdiğiniz vekalet yoluyla ben sana vekaletimi veriyorum, sen dilediğin kanunu yap dediğiniz A, B, C, D partisi bunun helal olduğuna dolaylı yollarla sana demiyor açık açık biz böyle yapıyoruz. Senin için birkaç tane hoca da çıkarmış. Ama sana çıkardığı hocalar sana diyor ki gidip zina yapma. Fakat gidip zina yapan adamı engellemiyor. Subhanallah. Bataklığı kurutacağına bir hoca abimizin dediği gibi bataklığı kurutacağına bataklığa giden sinekleri uyarmaktır.
Rabbimiz Subhanahu Teala yasak diyor. Açık bir örnek size. Yetmedi mi bu? Ben size daha açık bir örnek vereyim. Daha açık bir örnek vereyim. Allah Subhanahu Teala Kitab-ı Mübin'inde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ittakullah ve zeru ma bakiye minel riba in kuntum mu'minin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve faizi bırakın. Eğer müminler iseniz. Ve in lem tef'alu fe'edenu biharbin minallahi ve rasulih. Eğer yapmazsanız, faizi bırakmazsanız Allah ve Resulüne savaşa hazırlanın. Allah için ben size soruyorum. Bu faiz lobileri, bu bankalar, bu faizin temel esası nerede dönüyor? Devletin kendi eliyle lobilere destek çıkması, Merkez Bankası'nın bankalara desteklemesi ve bütün bunları yasaklamaması neye delalet ediyor? Faizi helal gördüğüne delalet ediyor. Bu ülkenin liderleri bunu söylüyor zaten. Faiz bir dünya kanunudur. Biz onsuz yapamayız diyorlar. Faizi azaltalım, faizi indirelim. Eskiden adına kredi diyorlardı. Artık bunu da söylemiyorlar. Ey topluluk, ne zaman uyanacaksınız? Açık açık faiz diyorlar. Faizi yükseltirsek dolar çıkar, faizi indirirsek dolar yükselir. Vesaire vesaire. Allah için Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Vallahi nefsinize acıyın. Vallahi billahi tallahi böyle bir İslam'ı Allah kabul etmeyecek. Allah münezzehtir. Bak örnek verdim sana. Sen kendi evinde bir hakimiyet kabul etmiyorsun ailenin üzerinde. Nasıl Allah'ın yerinin ve göğün içinde Allah'ın dışında birine hakimiyet tanırsın? Allah'ın söz hakkı tanırsın. Ve şöyle bir örnek daha vereyim sana ya. İki insan var. Birisi diyor ki şu doğru, birisi diyor ki şu doğru. Hangi doğruya tabi olursan senin için önemli olan, önder olan, lider olan, sevdiğin odur. Eğer demokrasiyi seçiyorsan senin için önemli olan, önemsediğin, benimsediğin demokrasidir. Senin için eğer Allah Azze ve Celle'nin şeriatı önemliyse benimsediğin şeriattır ve sen böyle Müslüman olursun. Allah Şura suresinde dedi ya, şer'u lehum, teşri yaptılar onlar için. Kanun yaptılar. Teşri yapmak Türkçe'de kanun yapmak demek. Hocalar, bugünkü belamlar hoca adı altında ne kadar tahrif yapsalar da, ne kadar böyle olmadığını söyleseler de Kur'an-ı Kerim'e bakın. Bize bakmayın. Biz hata yapabiliriz. Gidin Kur'an-ı Kerim'i araştırın, Türkçesini okuyun. Neden sizin dilinizi değiştirdiler? Neden size Kur'an-ı Kerim'in sadece harflerini okuyun, uygulamayın dediler? Böyle bir inanç hiçbir yerde yok. Vallahi Yahudi ve Hristiyanlar, Yahudi ve Hristiyanlarda böyle bir inanç yok. Yahudi ve Hristiyanlar dahi inandıkları dinin kitabına, Tevrat'a ve İncil'e bakarlar. Fakat Türkiye'deki insanlar duvara asmışlar ama Müslüman olduğunu iddia ediyorlar. Vallahi üzülüyoruz onlara. Allah'a yemin ederim üzülüyoruz. Çünkü onlar bizim etimizden ve kanımızdan insanlar. Onların aldatılmalarına razı olmuyoruz. Ve olmayacağız. Ve olmayan hocalarımızı da her gün her gün azap edecekler. Şunu yapacaklar, bunu yapacaklar.
Sabah akşam Müslümanların hocalarına eziyet edecekler. Allah onların ecirlerini versin, onlar da sabır sebat gösterecekler. Biz sadece ey halk, vallahi sizin iyiliğinizi istiyoruz. Açık ve net olarak sizi uyarıyoruz. Oy kullandığınız zaman vekalet yoluyla A, B, C, D ve falan veya filan partiye yetki, kanun yapma yetkisi vermiş oluyorsunuz. Yani hak, şeriat yapma yetkisi. Ve bu ülkedeki kanunlar Yunanistan, İngiltere, Fransa, Amerika gibi yapma anayasalarla yapılan kanunlardır. Sadece gömüldüğünüz zaman İslam üzere gömüyorlar. Sizin cenaze namazınızı kılıyorlar. Allah için devlete karışmayan bir dinden din olur mu? Nasıl inanıyorsunuz? Allah Azze ve Celle bir kitap indirecek. Bir Resulullah'ın yerine hiç, Resulullah'ın hayatına hiç mi bakmadınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kitabı dışında bir anayasa mı icat etti? Haşa ve kella. Böyle bir anayasayı mı kabul etti? Neden Resulullah'ı sevdiğinizi söylüyor, ona tabi olmuyorsunuz? Ne zaman uyanacaksınız? Öldüğünüz ve cehenneme gireceğiniz zaman mı? Enne lehum zikrahum. O gün ne fayda verecek ki sizi hatırlamak? Vallahi sizi uyarıyoruz. İslam'da bir adama kurban kesmesi için vekalet verdiğin zaman kurbanın sevabı gene kurbanın sahibine gidiyor. Vekil sadece arada vekalet tayin eden kişidir. Aynı siz de vekalet verdiğiniz zaman vekalet verdiğiniz kişi kanunları yapar, sorumluluk size döner. Bunu kendi hukuklarında da uyguluyorlar. Avukata vekalet verdiğiniz zaman avukat sizin adınıza sorumlu oluyor, konuşuyor sizin adınıza, sizi bağlayıcı oluyor. Siz nasıl milletvekillerine kanun yapma yetkisi tanıdığınızda sizi bağlayıcı olmadığını, benim amacım şeriat gelsin.
O zaman ey Müslüman olduğunu iddia eden kişiler ya da gerçekten İslam'ı kalbinden seven, Müslüman olmak isteyen kimseler, <clears throat> gelin Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabına teslim olun. Biz sizi hiçbir şeye çağırmıyoruz. Falan cemaate, filan partiye, filan tarikate, filan tefrikaya çağırmıyoruz. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bunu reddediyor. Allah Subhanahu ve Teala kitapta şöyle buyuruyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine topluca yapışın. Din bir tanedir. Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği din bir tanedir. Ey kardeşim, Allah Azze ve Celle mi daha iyi bilir? Yoksa bu kanun koyanlar? Bu soruyu bir nefsine sor. Allah mı daha iyi bilir yoksa bunlar mı? Çünkü Allah ayette böyle söylüyor. Onlar mı daha iyi bilirler yoksa Allah mı? Bir sor kendine. Eğer dersen ki onlar Allah'tan daha iyi biliyorlar, Onlar daha iyi yaparlar. Sen de biliyorsun ki Rabbini reddetmiş olursun. Allah'ı insandan daha düşük bir seviyeye kendince koymuş olursun. Dersen ki yok Allah bilir ki Rabbimiz öyle buyuruyor. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Ey kardeşim, o bilmez mi latif ve habir olan? Seni ve beni babamızın sulbündeyken bilen, biz olmadan bizim nasıl var olacağımızı bilen, annemizin karnında bizi evrelerden geçiren, sonra bize yumuşakça merhamet edip annemizin karnında bizi koruyup oradan çıkaran, bizim için bütün annemizin karnında gerekli şeyleri sağlayan ve hayatımızda bütün var olan her şeyin sahibi. Bizi rızıklandıran, bizi yediren, bizi içiren, göz veren, kulak veren, kalp veren, yiyecek veren, kadın veren, mal veren, mülk veren. Ela ya'lemu men halak. Allah bilmez mi? Bizim için daha hayırlı olanı. Allah 1400 yıl önce indirdiği kitapta 1400 yıl sonra ne olacağını bilmez mi? Çıkıp duruyorlar ya. Bu oy verdiği, desteklediğim partinin liderleri. 1400 yıl öncesi kanunları uygulayamayız biz. Bunların güncellenmesi lazım diyor ya. Subhanallah, sence Allah bilmiyor muydu 1400 yıl sonra ne olacağını? Eğer biliyor diyorsan ey kardeşim, gel Allah'ın bildiği şeye teslim ol. Allah'ın kitabına teslim ol. Allah'ın kitabına teslim olmak tas tamam ona iman etmektir. Ki o şöyle buyuruyor. Bak açık ayetler hepsi senin için. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ لَإِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a davet eden, ben Müslümanlardanım diyen ve salih amel işleyenden daha güzel sözü kim vardır? Eğer Allah'a hakkıyla teslim olursan, senin için Allah'tan daha hayırlı kim vardır? Fakat Allah'a teslim olmazsan lehum ma'işeten dankânen fil hayâtid dunya ve nahşuruhum yevmel kıyameti a'mâ. Kim Allah'a iman etmişse dünyada ona sıkıntılı bir hayat yaşatırız. Onun mallığını, mülkünü, kadınını, çoluğunu, çocuğunu hepsi onun için sıkıntı olur. Dar bir hayat yaşar dünyada. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kıyamette ise onu kör haşrederiz. قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى. Bir cevaba bak kardeş. Kardeş Allah için düşün bak. Diyor ki Allah Subhanahu Teala bildirerek onun halini. Lima haşartani a'ma. O kişi diyor ki ya Rabbi beni niye kör haşrettin? Vakat kuntu basira, ben görüyordum. Allah Subhanahu Teala diyor ki لَقَدْ جَاءَتْكَ آيَاتِنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Bilakis sana ayetlerimiz gelmişti. İşte geldi bak. Ben seni uyarıyorum Allah için. Vallahi oy kullandığında Allah'ın hüküm verme yetkisini, Allah'ın kanun yapma yetkisini sen milletvekillerine tanımış oluyorsun. Allah Subhanahu Teala diyor ki ona sana ayetlerimiz geldi. لَقَدْ جَاءَتْكَ آيَاتُنَا وَنَسِيتَهَا. Sen onları unutmuştun. Eğer bugün bu söylediklerimi unutup sırtını dönersen Allah sana öyle diyecek. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Bugün de biz seni cehennemde unutacağız. Vallahi hiçbirimiz onun ateşine dayanamayız. Bir deprem oluyor, nasıl korkuya kapılıyoruz. Bir musibet oluyor, nasıl korkuya kapılıyoruz. Bir dişimiz ağrısa günlerce ağrı çekiyoruz. Ne kadar aciz olduğumuzun farkında değil miyiz? Nasıl Allah'a kafa tutarız? Ya Rabbi, senin kitabın var ama biz takmıyoruz. Biz anayasanın kanunlarını daha iyi buluyoruz. Bunlar daha iyidir. Sen 1400 yıl öncesini biliyordun. Şu an ne olacağını bilmiyorsun. Teknoloji gelişti, şöyle oldu, böyle oldu. Gerçekten Rabbine böyle mi diyorsun? Vallahi oy kullandığında dilinle söylemesen de senin yaptığın şekil bunu gösterir. Ve ben sana açık bir şekilde anlatmaya çalıştım ki anlayasın. Ki Rabbim belki seni ve beni faydalandırır bunda. Belki onun yanında Rabbim bize ikram eder. Sen bu kulumu uyardın, kurtardın. Çünkü şeytan Adem'in düşmanıdır. Biz ise Adem'in çocuklarıyız. Sen ve ben Adem'den gelen bir kardeşliğimiz var. Şeytan ise düşmanımız. Allah'ın kanunlarının yeryüzünde uygulanmasını istemeyen şeytandır. Çünkü o ne dedi ayette? وَلَأُضِلَّنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Onların çoğunu saptıracağım. وَلَآمُرَنَّهُمْ. Onlara emredeceğim. Allah'ın kanunlarının uygulanmasını istemeyen kim olabilir? Şeytandan başka. Dön bir sor bütün bu soruları kendine. Yıllardır yaşamış olduğun, kendisine ait olduğunu iddia ettiğin dinin kitabını hiç okumaman senin için ne kadar büyük bir eksik. Bir dönüp sorar mısın kendine? Ben daha sana sabaha kadar konuşabilirim. Fakat sana açık ve net şeyler anlattım. Ki Allah'ın hikmeti budur. Az sözle çok manalar anlatmasıdır. Ve biz de onun hikmetine ulaştık.